Evet arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Sayfa 16, Oturmuş Kapıya türküsünü şimdi beraber çalışacağız. Burada öğrencilerimizle beraber. Türkümüz 4 notadan oluşuyor arkadaşlar. Tinyabanın taşlarında fa, sol ve la notaları vardı. Bunda ek olarak mi notasını ama doğal, natürel mi notasında kullanacağız. Tamam. Şimdi mi, fa, sol ve la, bu öğrencimizin bağlaması, notalarda üstünde var. Bakın mi, fa, sol ve la notalarını bu türküde kullanacağız. Yani toplamda 4 adet notamız var. Ve bu türküyü çalarken 1, 2 ve 3. parmaklarımı kullanacağım. 1, 2 ve 3. 4. parmak ve 5. parmak bu türküde yok. 1, 2, 3. parmaklar. Aynı zamanda da bir önceki türküdeki gibi Ankara tartımını kullanarak türküyü çalacağız. Çalması basit, bir kolay bir Eskişehir türküsü. Çok iyi de çalmasını öğrendikten sonra bu basit türküler, tekerleme gibi bunlar. Sözlerini söyleyerek de çalabilirsiniz. Tamam. Ben şimdi baştan sona bir çalayım. Ama çalmadan önce bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın, 3 dizekten oluşuyor bu türkü. Toplam 6 ölçüden oluşuyor. 3 dizek var. Her dizekte ikişer ölçü var. Toplam 6 ölçüden oluşuyor. 3. ölçüye geldik. Yani ikinci dizeğin ortasına geldik. Bir kalın, bir ince çizgi var, iki de nokta var. Gördünüz mü? Onun anlamı repetidir. Repeat, tekrar. Bölüm tekrarıdır. O bölümü bir sefer daha çalacağız anlamına gelir. Yani üçüncü ölçüye kadar çaldıktan sonra birinci ölçüye döneceğim. İkinci ölçüyü, üçüncü ölçüyü tekrar çalacağım. 1, 2, 3'ü çaldım. Döndüm başa, 1, 2, 3'ü tekrar çaldım. Sonra arkadaşlar dördüncü ölçüye geçtik. Bakınız dördüncü ölçünün başında noktalar bu sefer sağ tarafa bakıyor. Gördünüz mü? Bir kalın bir ince çizgi var ve noktalar da sağ tarafa bakıyor. Yani orada bir repete daha var. Eğer ki noktalar sağ tarafa bakıyorsa ileride bir yerde bir repete daha vardır anlamındadır o. Sol tarafa noktası bakan bir repete daha vardır. Bakalım var mı? En sonda bir kalın, bir ince çizgi ve sola doğru bakan iki tane nokta var. Gördük mü? İşte o iki işaretin arasını da tekrar çalacağız anlamına geliyor.
Anladık mı? Yani bu parça, bu türkü de iki ayrı yerde repete var. Hocam başta repete yok. İlk başta yok ama demin başa döndük. Eğer bu kural şurada bozuluyor. Birinci ölçüde 1, 2, 3. Üçüncü ölçüde var ya sola doğru bakan repete. Başa koyabilirim, koymayabilirim. Koymam gerekmiyor. Eğer sadece sola bakan tarafta varsa her zaman ilk başa döneceğim anlamındadır. Çünkü mi, fa, fa, sol, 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 la, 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 sol, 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 fa, fa, mi, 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 fa, fa, sol, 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 la, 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 sol, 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 fa, fa, mi, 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 fa, fa, sol, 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 la, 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 sol, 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 fa, fa, mi, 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 fa, fa, sol, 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 la, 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 sol, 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 fa, fa, mi, mi, mi. Şimdi yavaş alacağım arkadaşlar solfejini yaparak dikkatli dinleyin. Yavaş çalıyorum. Mi, fa, fa. İkinci parmağımı bastım fa'ya. Bakın ikiyi kaldırıp sole kaydırıyorum. Sol, sol, sol diyorum. Sonra la'ya basıyorum üçüncü parmağımı. La, la, la diyorum. Şimdi la, sol, sol diyeceğim. Etütlerdeki gibi. La, sol, sol. Sol, fa, fa derken de birinci parmağımı kaydırarak gideceğim fa'ya. Sol, fa, fa. Yine mi'ye kaydırıyorum birinci parmağımı. Mi, mi, mi. Yani natürel mi notasını kullanacağız bu türküde. Mi, fa, fa, sol, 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 la, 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 sol, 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 fa, fa, mi, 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 fa, fa, sol, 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 la, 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 sol, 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 fa, fa, mi, mi, mi. Zannedersem anladık. Mi, fa, fa 1, 2 ile çalınıyor. Sole 1'i kaydırıyoruz. La'ya 3'ü basıyoruz. Geri dönüşte de birinci parmakla kaydırarak geriye doğru dönüyoruz. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.